Arkadaşlar merhaba. Kötümser yalnız tüneli görür. İyimser tünelin sonundaki ışığı görür. Gerçekçi tünelle birlikte ışığı ve de gelecek treni görür. Katar katar yüklenmiş insanlığın vagonları. Umutlarımız çekiyor bu vagonları. Bitti dediği anda yeniden başlarmış insan. Başka yerde, başka şekilde, başka hayatlarla, mutsuz, tedirgin ama yeniden ve bitti dediğinde durduğunu zannettiği her şey yeniden yepyeni güzellikler için çarpmaya devam edermiş. Yani nefes alıyorsa insan umut var demekmiş. Lütfen, lütfen yaptığınız işi bırakmayın. Derslerimizi çalışıyoruz. Kötümserlik yok. Sevgili 8. sınıf, 12. sınıf ve mezun öğrencilerimiz. Eylül'den Şubat sonuna kadar hangi konuları öğrendinse onlara çalış ve tekrar et. Bırakma. Hayat mücadele edenlerindir. Hayatın bütün deneyimlerini kaybetmek bu olsa gerek. Ve bugün bize düşen yenilenmek, üzerine düşünmek. Şapkanı koy önüne düşün. Güneşli günlerin varlığına inan. Yüzünü güneşe dön. Umutla yenmek, umutla yenmek. Elindekiyle yetinmek. Finalle yalnız değilsiniz.